Herkes bu hayatta bir yerlere ulaşmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor, başarmak istiyor. Açıkçası ben de, belki sen de sevgili dostum veya başkaları da. Şimdi böyle bir döngünün içerisinde inişler, çıkışlar bizi zorlaştıran, zorlayan ve belki de bazen yeter artık istemiyorum dedirten yerler oluyor. İşte bu noktalar belki de başarıyla başarısızlığı ayıran şeyler. İyi tamam da peki bu başarıyı bu kadar engele, zorluğa rağmen nasıl başaracaksın, nasıl yapacaksın? İşte bugün belki de bunu konuşmak oldukça yararlı olacak. Sevgili dostum, sen de bir şey yaptığın zaman sonuç almak istiyorsun veya sonuç alamayacağın bir şeyi yapmak istemiyorsun. Çünkü herkes, sen de çevrendeki insanlar da somut sonuçlarla ilgileniyor. Evet, bunu kabul ediyorum. Ama bir de bir başka gerçek var. Yaptığımız her şey anında hemen sonuç vermiyor ya da vermeyebilir. İşte böyle bir durumda ne yapacağız? Çünkü senin de benim de diğerinin de motive olmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu motivasyon seni beni bu başarılı noktaya götürecek, taşıyacak olan şey. Az önce de söylediğim gibi bizi başarısızlığa götüren, başarısız olmamıza veya duygusal olarak başaramadığımızı düşündüren şey aslında o iniş çıkışların iniş kısmıdır. Çünkü biz hemen sonuç bekleriz. Belki sen de bunu yapıyorsun. Yaptığın bir şeyde hemen sonuç bekliyorsun. Sonuç alamayınca da hayal kırıklığı. Ama bu hayal kırıklığı belki de sana sunulmuş bir armağandır desem beni fazla iyimserlikle suçlayabilirsin, itham edebilirsin. Ben bu konuya biraz daha farklı bir açıdan bakmak istiyorum. Çünkü bu iniş çıkışlar sadece senin hayatında olmuyor. Herkesin ve hatta ben de kişisel olarak bu işe katılmalıyım. Benim de hayatımda oluyor veya belirsizlikler başarıyı törpülüyor, motivasyonu törpülüyor ve bizim bir yerlere ulaşmamızı belki de engelliyor. Bu videoda sana şunu yap, bunu yap, şunu yapma, bunu yapma gibi şeylerden önce belki de biraz kendimden söz edeyim. Ben bir konuyu uğraşırken mutlaka bundan sonuç alacağım diye düşünmüyorum. Sana da önermem. Çünkü sonuç alamayabiliyorsun. Bu sonuç hemen gelip sana bir ödül olarak ulaşmıyor. Peki böyle durumda ben motivasyonumu nasıl koruyacağım? İşte sevgili dostum, kendimden verdiğim örnek şudur. Ben bir şey yaparken her zaman hemen bir sonuç alacağım diye bakmıyorum. Hani çalış, Öğren, yap ve koy şurada kalsın. Çünkü bu hemen değil ama kısa bir süre sonra veya orta vadede bana bir getiri, maddi anlamda değil ama duygusal anlamda bir getirisi, bir kazancı olacaktır. İyi de peki ya hemen bir başarı istiyorsan, kısa vadede bir başarı istiyorsan ne yapacaksın? Sevgili dostum, hemen başarılı olamıyorsan vazgeçme. Çünkü yapman gereken burada şu: çalış, yeniden çalış, yeniden gayret et ve yeniden gayret et. Yani ısrarlı biçimde ve tutarlı biçimde çalışmaya, gayret göstermeye devam et. Peki olmadı mı? Yapamadın mı? Ya da beklediğin sonuç gelmedi mi? Bu şu demektir. Eğer gelmediyse sen bir şeyleri yapmaya devam et. Çünkü ilginç ve beklemediğin ve seni mutlu edecek ve belki de tahmin bile etmediğin bir sonuç sana doğru geliyordur ama henüz ulaşmamıştır sana. Onun için böyle hissediyorsundur. Bir düşünsene. Hayatta bir sürü insan çeşitli gayretler gösteriyorlar. Bu gayretlerin hemen hepsi bir sonuca ulaşmıyor. Belki yanında, yörende, çevrendeki insanlarda da bu böyledir. Hiç düşündün mü? Onlar nasıl motive olup nasıl devam ediyorlar? Ben sana söyleyeyim. Benim kullandığım ve sana da şu anda şiddetle tavsiye ettiğim yöntemi kullanıyorlar. Eğer beklediğin bir sonuç, arzu ettiğin bir sonuç olmuyorsa, gelmiyorsa anla ki sana doğru gelmekte olan hoşuna gidecek, seni mutlu edecek, başarılı yapacak bir sonuç sana doğru yaklaşıyordur. Eğer sen doğru gayretleri gösteriyorsan. Sabırla bekle, çalışmaya devam et, çalışmaya devam et, gayret etmeye devam et. Unutma ki gayret olmadan hiçbir başarı olmuyor. Ama her başarı senin gayretlerinin hemen arkasından gelmeyebiliyor. Bunu bu şekilde zihninde canlandırdığın zaman çalışma motivasyonun, gayret etme motivasyonun düşmeyecektir ve hatta düşmemelidir. İşte başarı bu şekilde gelen bir şey. Ayrıca belki bir de hiç planlamadığın güzel sonuçlar vardır. Ve büyük bir ihtimalle vardır bu. Ama sen sabredip onları bekliyor musun, beklemiyor musun doğru gayretlerden sonra? Konu aslında budur. Unutma sevgili dostum, Doğru gayretleri gösteriyorsun ama bir türlü istediğin sonuç gelmiyor. Ne yapacaksın? Gayret etmeye devam edeceksin, devam edeceksin, devam edeceksin ve devam ederken zihninin bir köşesinde ilginç, güzel, beni mutlu edecek bir şey bana doğru yaklaşıyor ve ben bunun için gayret etmeye, çalışmaya devam edeceğim demen gerekir ki o beklediğin güzel şey veya güzel şeyler, sonuçlar seni gelsin bulsun. Sevgili dostum, gayret, çalışma ve vazgeçmeme işin çok önemli bir anahtarıdır. Lütfen zihninin bir köşesinde bu fikri, bu düşünceyi tut ve yaşamına ve gayretlerine bu şekilde devam et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.